Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Arşiv Metinleri okuma ve yorumlamaları yaptığım Talha HIZAL YouTube kanalımda bu yapacağım okuma Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından hemen sonra, yani muhtemelen birkaç gün sonra Sultan II. Mahmud'un ocağın 64. orta mütevellisi, yani 64. bölük mütevellisi Hacı Ömer'in bir daha İstanbul'a ayak basmaması üzerine İstanbul'dan sürülmesini, müebbeden sürülmesini içeren ve daha birkaç tane daha tehdidin ve ikazın yer aldığı ferman müsveddesi üzerine buyuruldu metnini içeren metin okuması yapacağız arkadaşlar. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla alakalı daha önce yapmış olduğum 4 tane okuma videosu vardı. Bunlar da ocağın kaldırıldığı güne dair detaylı rapor veren bir gazete çevirisi ve yine ocağın kaldırılmasından ahalinin memnuniyetini gösteren kadı ilamı ve Yeniçeri belgelerinin, defterlerinin Ayasofya hamamında nasıl yakıldığına dair dönemin 3 tane metninin okumasını yapmıştık arkadaşlar. Evet, her metnimizde olduğu gibi hüve, hü, bismihi ibaresiyle başlıyoruz. Alt kısmında sah ibaremiz var. Buyuruldu metinlerinden biliyoruz bunları. Sah. Ve bunun da altında şu kısımda buyuruldu ibaremiz var. Sadrazamın yazma salahiyeti olan buyuruldu belgesi, metni, ibaresi. Ve bunun da altında şuradaki ibaremiz de bu metnin arkadaşlar divandan çıktığını bize gösteren bir emaredir. Evet, Divanı Hümayunumda Çavuşbaşı Vekili Ali Necip Bey Dame Mecduhu'ya ve Köstence naibine hüküm ki hüküm. Evet, burada muhatabın kim olduğunu söylemiş. Bu defa ber muktezayı şeriat-i mudahhara, icma-ı ümmet ve ittifak-ı umum ile, yani herkesin ittifakıyla, ümmeti Muhammed'in birleşmesiyle ve temiz pak şeriat gereğince ref-ü ilga olunan, kaldırılan Yeniçeri ortalarından 64 cemaatin mütevellisi. Evet arkadaşlar, yukarıda zaten 64 ortanın cemaati mütevellisi Hacı Ömer diyor. Evet, bu mütevelli orta mütevellisi diye geçer. Mütevelli Yeniçeri Ocağı'nda vakfedilen mallar ile ölen Yeniçerilerin mal bedellerinin yatırıldığı sandık olarak geçer. Kara sandık olarak da anılır. Bu her Yeniçeri odasında orta sandık adlı bir kasa bulunuyor. Bu kasanın içerisinde taspara adındaki sandık sermayesi ölen Yeniçeri mallarının bedeliyle vakfedilen paralardan oluşuyor. Bu sandığa nezaret edene ocak beytülmalcisi, parayı işletene de orta mütevellisi deniyor. Yani bizim bu Hacı Ömer isimli mütevelli Yeniçeri Ocağı'nın 64. orta mütevellisi olarak geçen kişi. Evet, Hacı Ömer hilaf-ı şeriat i garra, temiz parlak şeriate, kanuna aykırı olarak ve mugayir i emr ü rıza harekete içtisar. Bu kişi rızaya ve işe, emre aykırı işler yapmaya girişmiş, içtisar eder erbabdan olduğu tahkik olunarak, bu kişinin tahkik olunarak te'dibi lazım gelmekten naşi cezalandırılması, tedip edilmesi gerekmesinden dolayı fîmâ ba'd, bundan sonra der saadetime ayak basmamak, bundan sonra der saadetime, İstanbul'uma diyor 2. Mahmut, ayak basmamak ve tabi müsvedde olduğu için bazı kısımlarda böyle çizikler vardır ve ebedi ıtlak olunmak ve ebedi olarak ıtlak olunmak, uzaklaştırılmak ve ıtlakına dair arzuhal takdimine her kim cesaret eder ise, yani bu kişinin durumuna dair her kim aracı olmaya çalışırsa, Ol dahi nef ile te'dip olunmak üzere merkum katle bedel müebbeden Köstence kalasına, Köstence kalesine nef ve tahrip olunmak fermanım olmağın. Evet, bunu ferman buyurdum. Fermanım olmağın. İmdi. Evet, artık emir bölümüne geçiyor. İmdi. Sen ki çavuşbaşı vekili muma ileyhsin. Muhataplardan birisi Divan-ı Hümayun çavuşlarından biriydi. Bu emri icra edecek makamlardan birisi. Merkumu Divan-ı Hümayun'un çavuşlarından, Divan-ı Hümayun'un çavuşlarından tayin olunan çavuş Zide Kadruhü'ye terfikan Köstence kalasına nef ve irsale müsaraat, yani bu kişiyi Hacı Ömer isimli mütevelliyi Köstence Kalesi'ne götürmek için çavuşlardan birini onun refakatine vereceksin diyor. Müsaraat, acele etmek, hızlandırmak. Eyleyesin, elif harfi, eyleyesin ve sen ki naib-i muma ileyhsin. Evet, ve diğer ikinci kişi de vardı. Köstence naibiydi. Bu tabirleri biz ferman ve beratlardan biliyoruz arkadaşlar. Ve mühimmelerden de daha önceki metinlerimizde vardı. Vusulünde, yani sana ulaştığında, vusulünde merkumu ol tarafta müebbeden, o tarafta müebbeden meks ve ikamet ettirip bila ferman, bila ferman yani ferman olmadan ol taraftan, yine yukarıya çıkıyoruz, ol taraftan mücanebet ve hatve-i vahide mahal-i ahere, yani o taraftan ayrılmasına ve dışarı herhangi bir adım atmasına başka bir mahalle, mahal-i ahere Adım atmak bir adım demektir hatve-i vahide. Hareketine irade-i ruhsat olunmak lazım gelir ise, yani bu kişinin dışarıya herhangi bir yere bir adım atmasına bile izin verirsen mesul ve muatep olacağını, yani bu durumdan sorumlu olacaksın diyor. Mesul ve muatep olacağını, muatep de azarlamak demektir. Sorumlu olacaksın, yani tekdir edileceksin böyle yaparsan. Bilip, yani azarlanacağını bilip ana göre, ona göre muhafazası esbabını istihsale dikkat ve vusulünü mübaşiri çavuş-ı merkum ile dersaadetime izama mübaşeret eylemeniz babında. Evet ve devamında ulaştığında vusulünden sonra bu adı geçen mübaşiri de İstanbul'a dersaadetime göndermeniz, izam etmeniz, izama mübaşeret etmeniz, başlamanız babında. Yani çavuşu sonrasında, yani çavuş refakat edecek ve sonrasında İstanbul'a dönecek Köstence'den. Fi evasıt-ı, evasıt tabiri var. Elif, vav, elif, sin ve t harfi. Evasıt-ı, z ve elif harfleri var. Bu da Zilkade ayı demektir. Sene 241, yani 1241 senesinin Zilkade ayının ortaları, ikinci 10 günü. Buradan da miladi tarihin yaklaşık olarak 17 veya 18 Haziran'dan 26-27 Haziran tarihleri, 1826 tarihleri olduğunu anlıyoruz. Tam ocağın kaldırılmasından en fazla 10 gün sonra kaleme alınmış, yani sıcağı sıcağına kaleme alınmış bir Sultan II. Mahmud'un görmüş olduğumuz gibi bir ferman müsveddesini, ferman müsveddesi üzerine buyuruldu metnini görmüş olduk arkadaşlar. Evet, bu tür buyuruldu ve fermanlar, beratlar, mühimme kayıtları da divani hatla yazılıyordu. Bunlara yönelik çeşitli okumalarımız da var. Yine bu metinlerin görüntülerini videoların altında yer alan açıklamalar bölümündeki kısımda bu belge görüntülerini Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarımda paylaşıyorum. Oradan bu görüntülere de ulaşabilirsiniz.
Başka metin okumalarında görüşmek üzere. Selamlar.